Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için 0. Gün dizisiyle yeniden ekranlara dönmeye hazırlanan ünlü oyuncu Aybüke Pusat soğuk havaya rağmen transparan bir elbise tercih etti. Pusat'ın kürkünü açmasıyla birlikte transparent elbisesi ortaya çıktı. Transparent elbisesiyle beğeni topladı. Pusat transparent elbisesiyle topladığı beğeniler biz dün gece ne yaşadık tam olarak notunu düştü. Pusat'ın cesur stilini takipçilerinin yanı sıra Merve Dizdar, Furkan Andıç, Melisa Aslı Pamuk ve Enis Arıkan gibi ünlü isimler de beğendi. Kürkünü açınca elbise ortaya çıktı. Pusat'ın kürkünü açması nedeniyle transparan elbisesi de ortaya çıktı. Pusat'ın Instagram'dan paylaştığı fotoğraflar çok sayıda yorum aldı. Eğer sizler de Aybüke Pusat'ın yeni haberlerini ve bilgilerini elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.